Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için güzeller, güzeller Güzel, Hande Erçel ve Çıkılıncı Kerem Bursun'dan en güzel görüntülerini sizler için hazırladık. Kerem Bursun ve Hande özel çifti Sençal Kapımı dizisinde rol olmuş ve sevgili olmuştular ve dizi bittikten sonra yollarını ayırmıştılar. Biz de sizler için onların en güzel ve en özel karelerini hazırladık bu videoları devamlı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımızda daha birçok video bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz. thank you